Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün efsane Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet, tekrardan yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda sizlere yeniden ücretsiz sushi veren bir link var. Onu göstereceğim. Nasıl alabildiğinizi söyleyeceğim. Ve onun haricinde de yine ücretsiz ödüller var, onları söyleyeceğim. Şimdi gördüğünüz üzere arkadaşlar, etkinliğin bitmesine bir gün on altı saat var arkadaşlar. Ve bir gün on altı saat sonrasında sushiler oyundan kalkacak ve bu sushi metre olayı falan filan her şey, bu kostümlerdir, wasabi güçleridir, her şey oyundan kalkmış olacak. Galiba arkadaşlar ya perşembe ya da cuma günü, yarın değil yarından sonra, yani cuma günü oyundan kalkacaklar. Ben elli sekiz tane bulmuşum. Onun haricinde de buradaki kostümlerin de tamamını toplamışım, alınabilenleri Piper hariç. Şimdi ücretsiz sushi veren linki göstereceğim ama videoya geçmeden önce like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. iki bin abone de arkadaşlar Brawl Pass çekilişi olacak. Şu an bin yedi yüz aboneye geçtik. Buradan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. O yüzden abone olmayı unutmayın. Videoyu da hype ederseniz çok güzel olur. Bu linki arkadaşlar hem yorumlarda, sabitli yorumda hem de açıklama kısmındaki linkten ulaşabilirsiniz. Linke tıkladığınızda sizi arkadaşlar buraya yönlendiriyor. Regalo de Brawl Stars, yani Brawl Stars'ta sushi ruloları diyor galiba. Ondan sonra şuradan Reclama el Garlo öyle diyor herhalde, ona basmanız lazım. Bu arada oyuna girince direkt bin krediyi al diyor ama ben şu anlık almayacağım ve e, ücretsiz ödülümüz de geldi. Freebie diyor, yani ücretsiz sushilerimiz. Bakalım bunlardan ne çıkacak. Etkinliğin bitmesine yakın böyle ücretsiz sushiler vermeleri güzel olmuş açıkçası. E, daha da yardımcı olabilir etkinliği bitirememiş benim gibi oyunculara. Benim galiba yirmi tane daha falan açmam lazım. İkiye ayrıldı, çok iyi. Bu arada yan hesabıma yine etkinlik kostüm falan çıktı. Çok da önemli. Şu an buralara koymayacağım. üç tane sushi daha kazanmış olduk bu sayede. Elini Kenji'yi almama son on dokuz sushi ve arkadaşlar sonda bir gün kalmış durumda. Bugün de muhtemelen bir yüz seksen beş olur. Ondan sonra yarışmadan yüz doksan olsa falan filan derken tam ucu ucuna olabilir diye düşünüyorum. Evet, geldik şimdi mangaya. Ücretsiz ödülümüzü aldığımıza göre son mangamızı da okuyalım. Geleneğimiz oldu artık. Dördüncü bölüm son kurgu. Evet, Hollywood. Kenji yeter, dur artık. Kenji herhalde artık kafayı yedi. Ee, Kaze'yi kurtarmak için eşi Kaze'yi. Her yer yanıyor. Ondan sonra Kaze'yi gördü. Aa, evet. Kenji çok sinirlendi. Oni Kenji. Sprout'un Tanukisi var. Onun haricinde burada savaşlar falan filan derken ve ne oluyor? Bu ne? Galiba bu e, Kaze. Kaze geldi. Gah diyor. Ne alaka bilmiyorum. Kenji. Ve mutlu son mu? Ka, ka, Kaze ve son. Seni kaybettim sandım.
Ve mutlu son herhalde. Artık Kaze ile birlikte Kenji e, kavuşuyorlar. Bu arada arkadaşlar bu yarışmada oynamayı unutmayın. Bugün ve yarın son bir daha da olmayacak bu yarışma. Onun haricinde arkadaşlar Brawl Stars Championship şampiyonluk mücadelesi geliyor. on beş zaferlik bir e, şey olacak bu. yetmiş iki saat sürecekmiş diyor. Ve kaçırmayın diyor. E, bir gün on beş saat sonrasında, yani bu sushi etkinliği bittikten sonra oyuna eklenecek. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Ücretsiz sushi'yi almak için dediğim gibi yorumlardaki ve açıklamadaki linke tıklayarak alabilirsiniz. Bu da muhtemelen Brawl Stars'ın vereceği son ücretsiz ödüldü. Yarın da belki bir şeyler verebilirler. Bilmiyorum, verirlerse onunla alakalı video yaparım ya da canlı yayında açabilirim. O zaman arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Dediğim gibi linki de almayı unutmazsınız açıklamadan ve yorumlardaki linkten. Videoyu da hype etmediyseniz hype ederseniz de çok sevinirim ve Brawl Pass çekilişimiz de var. iki bin abonede katılmak için abone olmanız ve bildirimleri açmanız yeterli. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I